Tamam.
Hepinize yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir nokta on altı nokta dört emek skyblock bir serverdeyiz arkadaşlar bugün. Ee, sunucuyu şimdi sizlere şöyle bir şey diyeyim. Tek diyeceğim şey sunucunun kalitesi ve benim sunucudan çıkmamam arkadaşlar. iki gündür oynuyorum ve iki gündür sunucudan hiç çıkmadım. Ya harbiden dalgasına değil, harbiden sunucudan hiç çıkmadım. Yanımda Ramazan var, kurucu. Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Ee, sunucunun ilk önce spamını göstereyim sizlere. İşte burada ada levelleri yazıyor. Zümrüt blok dört ada leveli. Fener beş yüz. Spawnları yüz veriyor. Mesela bu beş yüzün vermesi çok değil çünkü bu çok da bulunmuyor. Adada bir de sınırı var. Yani sunucuda düşünüp düşünebileceğiniz çok şey var arkadaşlar. Sizlere hepsini tek tek bu videoda göstereceğim. Elmas blok, altın blokların verdikleri var. Burada ne var? Burada V I P var mesela. Siteden aldığın zaman buraya geliyor değil mi Ramazan?
Evet, envanterine geliyor direkt.
Direkt buraya geliyor.
Ee, V I P eşyaları buraya geliyor sadece.
Ha, okey. Buradan geliyorsun, alıyorsun. Buradan çiftçimiz var ki en sevdiğim şey. Hiç uğraşmıyorsunuz. Otomatik farmlar otomatik bir şekilde oluyorlar. Burada mesela bakın redstone'suz direkt otomatik olarak pat pat diye kırıyor. Ki bu hepsinde geçerdi. Yani bu şekilde ne sunucuya lag giriyor ne de ki e, siz yoruluyorsunuz. Burada haberci var. Bazen mesela bazı konularda e, oyunculardan işte soru cevap soruyorlar. Kaç kişi onaylıyorsa o yapılıyor. Mesela rütbe var burada. Ben mesela Skyrim dedim. Ki zaten YouTuber'ım da normalde. Şimdi bu videonu attıktan sonra alacağım. Hop, sistemler var mesela. Adada eklenebileceğiniz en şey var. Ne var mesela? Ada geliştirme. Ne var? Sandık slash chest'ten yükseltebiliyoruz. Slash depo var. Slash minyon. Türk lokasyonu işte şu makine. Çiftçi var. Vote var. İşte deli gibi düşünebileceğiniz her şey var. Ben bir vote vermek istiyorum sunucuya. Bir katkımız olsun. üç tane vote vermişiz. Şöyle bir açılsın votemiz. Hatta sizlere direkt ekranda göstermek istiyorum ben. Şöyle vote diyoruz. Şöyle buraya FarkoLol yazıp ben sizlere göstereyim. Sunucuya vote verirseniz de sunucu daha da çok önleri çıkar. Şöyle vote diyoruz ve votemizi vermiş oluyoruz. Direkt sunucuya gelmiş oluyor ve arkadaşlar bize bir tane vote ve otuz dakikalık fly veriyor. Fly de sadece uçtuğunuz zaman veriyor. Aktif oluyor, yoksa gitmiyor. İstatistikler var. Benim var bakın iki gün dedim. Hmm, işte deli gibi arkadaşlar saatim var. Bir gün otuz saat mi ne bilmiyorum nasıl bir şey oluyor. Market var. Şöyle göstereyim. Deli gibi market var. Her şey var. Minyon sistemi. En sevdiğim sistemlerden biri. Minyon sistemi arkadaşlar. Günlük ödül var. Her gün gelip günlük ödülünüzü alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ilk günde şöyle açalım şunu. iki yüz elli para, bir minyon, sınırsız uçma bir günlük. Deli gibi itemlar öyleyse bir günlük fly artı bir k para falan. Deli gibi itemları veriyor yani. Burada depocumuz var. Ha, bayağı yakında. Burada işte spawner kasa anahtarlarımız var. Spawner değil, anahtarlarımız var. Şimdi ben biraz anahtar açmak istiyorum. Kurucular verdiği için teşekkür ederim. Burada işte guardian falan çıkabiliyor. İşte bir tane demir kasa açalım şimdi. Şöyle inşallah da spawner çıkar. Evet, blaze spawner çıktı, çok güzel. İşimize yarar mı? Yarar yani. Şimdi bir tane vote açalım. Yani diyoruz ya vote verin arkadaşlar. Niye mi vote? Bakın vote'den zombi ve domuz spawner çıkabiliyor. Şimdi açıyoruz. Bakın ne çıktı? Kazma. İlk başlayanlar için mükemmel. Evet arkadaşlar, domuz spawner çıktı. Yani sizlere dediğim gibi vote vermek çok önemli. Ben buradan yemin ederim üç mü ikinci mi spawner'ımı çıkarıyorum. Çok iyi. Ee, sizlere de tavsiye ederim. Yani vote vermeyi unutmayın. Ki sunucu hem aktifliği çoğalsın hem de şey olsun. Buradan oyuncu kasamız var. Çok da bir şey yok galiba. Bir günlük V I P ve bir saatlik sınırsız fly'ımız var. Açıyoruz. Bakalım ne verdi? on iki tane toprak verdi. İşimize yarar. Yani büyük kasalar değil. Burada event kasamız var. Şöyle. Şöyle bir tane ender chest çıktı. Çok güzel ender chest ve demir blok çıktı. Buranın içeriklerinden domuz, inek, koyun spawnerlar da çıkabiliyor ama bizim şansımıza bunlar çıktı. Spawner kasasından da Iron Golem çıkabiliyor. yüzde iki şansla. Biz şanslı adamız. İnşallah çıkarırız bir tane spawner ki zaten bir tane spawner zorunlulukla çıkacak yani. Bakmıyorum. Koyun spawner çıktı. Güzel mi? Güzel. Bakın arkadaşlar, bu da işte sunucuda vote sistemi daha şimdi kafamıza yağdı arkadaşlar. Bakın çalışın burada Ender'leri bulun değil mi? Ender mi yoksa nadir mi? Kurucu şey bakın
Evet. Mikrofonumu kapatmıştım da.
nadir mi?
Nadirler daha daha iyi. Evet, nadirler daha iyi.
Spawner çıkabilme olan sılığı var mı?
Var. Spawner var ama çok düşük bir ihtimal. Daha çıkaran yok yani, öyle diyeyim.
Hmm, biz çıkarırız ya, biz şanslı adamız. Bakın on saniye mi on bir saniyede mi bir çıkarabiliyoruz? Şöyle. Hop, bir saatlik fly. Güzel, mis, idare eder. Bakın arkadaşlar, yeni başladıysanız ideal bir şey. Yani bir saat fly yeni başlayanların hasıdır hası. Ben hatta şöyle söyleyeyim, e, video ayarlarından değil mi ya bu?
Ee, neyse. Allah, parlaklıkları düşürecektim. Bakın böyle şöyle göstereyim yani kasa düşüyor. Ben normalde olsa içinden geçerim buranın. Ama şimdi yok. Şimdi burada altın kasamız var. İnşallah Guardian spawner çıkar. Guardian da önemli arkadaşlar sunucuda. Şöyle açıyoruz. Spawner çıkacak ya. Çıkar çıkar. O kadar şanslı adamız çıkar çıkar. Çıktı, zombi spawner çıktı. Kötü ama idare eder. Evet, dört tane spawner çıkardı. Şimdi İsko diyeyim arkadaşlar sizlere. Adamı göstereyim. Burada arkadaşlar dediğim gibi redstone sistemi olmadığı için istediğiniz gibi bir farm yapabiliyorsunuz. Bakın çiftçi de var sunucuda. Ve arkadaşlar spawnerlar normal bildiğimiz spawner kapasitesiyle çalışmıyor. Yani kalkıp şey yapmıyoruz arkadaşlar. Kalkıp işte öldürmüyoruz. Kendisi otomatik olarak sunucunun öldürüyor sunucu ve size item'ını çiftçiye e, veriyor. Yani çok iyi bir sistem. Ben beğeniyorum çünkü bir de genel sunucularda yok yani, çok bulamazsınız. Tek tek sunucularda var işte. Burada mesela arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Bu aslında tanıtım videosu aldı ama burada oynanış videoları da gelecek arkadaşlar. Şöyle ender chest'imizi de koyalım. Şöyle ben buradan mesela arkadaşlar yeni başladık diyoruz. Mesela buradan bambu alıyoruz. Bakın sell al yazıyoruz. Ve arkadaşlar üç yüz üç yüz elli şeyden T L'den satıyoruz. At diyelim. At da var sunucuda arkadaşlar. Yani istediğiniz, düşünüp düşünebileceğiniz her şey var arkadaşlar. Ve sunucuda yedi yüzden fazla görev var değil mi?
Evet, e, altı yüz elliden fazla görev var. E, küsuratlı olduğu için altı yüz elliden fazla dedik.
Hı, altı yüz elliden fazla şey var. Yani sunucuyu hiçbir zaman bıkmazsınız. Yani oyna oyna bıkmazsınız. O kadar söyleyeyim sizlere. Yani diyelim her şeyini yaptınız ama görevleri bitirmediyseniz çok şey olursunuz. Şöyle görevleri de göstereyim sizlere. Burada benim moblar da uyuyor. Şöyle slash C diyeyim mesela, burada var tarım var, madenci var, toprak var, avcı, büyücü, iksir, oduncu, mimar, üretim, X P, demirci, balık, garip görevler, hayvancılık ve kazı görevleri. Kazı görevleri mesela bunu bunu kır diyor. Siz de kırıyorsunuz ve e, diyelim item alıyorsunuz. Bu arada buraya başlarsanız arkadaşlar ilk itemlarınız benden arkadaşlar. Bir sıkıntınız olursa, iteminize ihtiyacınız olursa bana oyundan ulaşmanız yeterlidir arkadaşlar. Şöyle burada minyonlarımız var. Şöyle göstereyim.
Şöyle minyonlarımızın canını doğurtuyoruz. Şimdi burada slash ada geliştir, slash ada geliştir. Evet. Burada adanızı geliştirebiliyoruz. Ruh kumudur, kum koymadır. Mesela yükseltiyoruz. Huni koymadır. Spawner koyma. Fener koyma. Piston, yapışkan piston gibi şeyleri buradan yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da sunucu bizlere vermiş. Şöyle mesela diyelim bir oyuncuyum arkadaşlar. Çiftçiden geldim. Şimdi buradan ben çiğ domuz etimi alayım bir envanter. Sunucuda aslında mantıklı düşünüp mantıklı oynarsanız çok sarıyor. Hop buraya geldik mesela, zümrütümüzü alıyoruz mesela buradan. Hop. Bu arkadaşımız uyudu. Şimdi sen gel. Şöyle böyle böyle yaparak deli gibi işte para kazanabilirsiniz. Ki istop kasmak da zor değil bu sunucuda, onu söyleyeyim. Ya, istop kasmak isteyen arkadaşlar da benim gibi kasabilirler. Ben şu an istopta değilim ama kasarız. İşte buralara bir tık korumamız lazım, yoksa moblar doğuyor. İşte burada da benim mob trap var. Deli gibi mob doğuyor. İşte şöyle göstereyim. Bende şey var. İşte göstereyim arkadaşlar. Deli gibi mob doğuyor ve doğdukları gibi de çiftçiye e, gidiyorlar. Slash auto toplama var arkadaşlar. Bakın. Kapattım. Mesela şimdi açıyoruz ve auto topluyoruz artık. İşte sunucuda düşünebileceğiniz her şeyin farmı yapılabilir arkadaşlar. Ki ben de yapacağım. Ben de sizlerden eksik kalmayıp ben de yapacağım. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse e, ikinci bölümümüz gelecek. Yani bu sunucuda oynanış videosu gelecek. Bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Bay bay.